Evet, hazırlandık. Biz pazara gidiyoruz bugün. Çarşamba pazarına. Antalya'nın çok büyük pazarlarından birisi. Hem sebze hem kıyafet bölümü var. Biz ikisine de uğrayacağız. Sizlerle de o görüntüleri paylaşacağız. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Tramvayla gideceğiz bugün. Orada çünkü araba park yeri bulmak çok mümkün olmuyor. Tramvaya bineceğiz. Tramvay çok rahat oluyor o konuda. Yürüyerek. Umarım güzel bir gezi olur hepimiz için. Hava da bugün çok sıcak değil. O yüzden bunalmayız. Ah, çok güzelmiş hava. Okulda dersler başladı. Kalabalık burası da.
Evet. Burası final okulları. Okullarda ön dersler başladı öğrencilerin.
Muzaffer'le beraber yol arkadaşlığı yapacağız. Muzaffer bu akşam Ankara'ya gidiyor. Otobüsle gidecek. Ben gitmiyorum. Düğün var cuma akşamı. Muzaffer düğüne katılacak. Ben gidemiyorum da. Artık Muzaffer bize oradan inşallah güzel güzel videolar getirirsin.
Kesinlikle.
Bizimle paylaşır.
Evet.
Evet, biraz yürüdük. Arada mesafe var. İleride tramvay. Buradan da Karpuz Kaldıran'a giden su akıyor. Tabii şu anda bekleyen su olduğu için üstü yosun tutmuş. Yol boyunca dere akıyor buradan da. Karpuz Kaldıran'a kadar gidiyor burası. Bu yoldan yürüyerek hemen şu aşağıdan tramvaya bineceğiz. Tramvay durağına geldik. Karşıdan bineceğiz tramvaya. Şimdi üst geçitten geçiyoruz. Burası da Isparta'ya giden yol. Antalya Isparta yolu. Tramvaya bineceğiz şimdi karşıdan. Aşağıdan akan dere buradan daha güzel gözüküyor. Şey, yosun bağlamış tabii. Ağaç bile çıkmış derenin içinden bak. Çok kalabalık bir yol burası. Isparta'ya giden.
Tramvayla gidiyoruz.
Evet, Demokrasi, Topçular, Kışla, Meydan, Burhanettin Konak, Doğu Garajı, İsmet Paşa, Fatih.
Sigorta durağına geldik. İndik. Yolculuğumuz çok uzun sürmedi. Çok kısa sürdü. Bayağı da kalabalıktı. Evet, devam ediyoruz buradan. Çantamızı öne takalım ki hırsızlara karşı önlemimizi alalım.
Şu taraftan geldik herhalde.
Hadi buradan gidelim gel.
Para ben dükkana kurbanla atamadım. Belki verecek para ondan alacak.
Burası sebze meyve pazarı. İnerken buraya da uğrayalım. Her şey çok bol oluyor burada da. Kızılcık burada da var. Kızılcık yirmi liraymış.
Aşağı tarafı meyve sebze pazarı, yukarı tarafı da
Buradan çıkacağız.
elbise pazarı. O burada da dövüş kavga var.
Epey oldu buraya gelmeyeli. Uzun zaman olmuştu. Asya geliyor ya çarşambaları. O yüzden. Çarşamba Asya yoktu. Pazara geldik o yüzden. Eşofman üstleri yüz liraymış.
Ne kadar?
yüz lira. Kışlık tam kalın. Şurada Waikiki'nin tişörtleri varmış. Baksana Koton'un. Koton yazıyor. Markalı hep bunlar. Baksana. Hep Koton'un ürünleri. Waikiki'nin. Pazara böyle denk geliyor bazen. Markalı ürünler hep. İhracat fazlası bunlar. Bak Waikiki'nin. Ne kadar ayakkabılar? elli liraymış. Siyahı da var.
Baksana bunlara, Converse. Converse'ler de çok güzelmiş. yirmi beş lira. Biraz daha gençlere yönelik tabii bunlar.
Ne kadar şortlar? kırk lira.
Erkek için. Deniz şortu. Deniz şortları bunlar.
Spor şortları.
Terlikler ne kadar? Düğün için.
Nasıl işler?
Baksana düğüne falan. yetmiş beş lira. Çok güzeller. Baksana şunun şıklığına.
Evet.
Çok zarifmiş bu. Ay, bu da çok kibar. Baksana. yetmiş beş liraya bedava. Üstü taşlı. Böyle kıyafetin rengine göre yani şu detaylarına baksana, harika.
Serpil kendisini kaybediyor pazarda.
Çok seviyorum pazarı ya. Keten pantolona baksana, yirmi beş lira. Çok güzel. Ya bunların yeşil renkleri de var. Bir de havalimanında bu çok güzel Ispartalı. Bizim yer altına da geliyorlar. Yer altına, Isparta'daki yer altına açanlar. Ha, ha, oradan biliyorum.
Ha bak bu paşam da yer altından. Konyalısın değil mi?
Şunun güzelliğine baksana, yirmi beş lira ya. Üstü taşlı. Asya'ya.
Markalı da
Asya'ya olur mu acaba?
yok, büyük gelir.
Allah'ım şuna baksana. Çok güzel ya.
Kışa bot gibi. Cırtlı hem.
Büyük, büyük. O en az üç dört yaş için.
Ay çok güzelmiş ya. İşte yanımızda olsa ayağına denemek lazım.
Evet.
Burada da terlikler otuz ama çok güzeller ya. otuz liraymış. Yazlık harika. Şunlar çok modaydı mesela. otuz lira çok güzel. Renkleri. Evet, her renk var. Turuncusu var. Pembesi var, laciverti var, yeşili var. Çok güzel. Bunlar da ayakkabı. kırk liraymış bunlar da. Ay şunlar kotun altına falan süper olur ya. Ne kadar güzelmiş. Of, terlikler de. Terlikler ne kadar?
kırk lira. Şey elli lira, kırk lira, otuz lira.
Bunlar da. Bunlar da elli liraymış. Bunlar benim tarzım tam. Hafif topuklu. Aa, çok güzellermiş ya. Bunlar güzelmiş. Burada da yetmiş lira ayakkabılar. Çok ayakkabı ve terlik var. Her zevke göre topuklu mu topuksuz mu isterseniz her zevke göre var. Bunlar deri mesela. Şunlar deri. Buradaki çantalar da seksen lira. Bunlar da çakma çantalar ama güzel, kaliteli. Evet. Şöyle bel çantası gibi. Evet. Bunlar da kemer şeklindeymiş.
Onlar da yüz lira.
Seyahatte gezmek için. Evet. Çok rahat. Ay küçücük. Bunlar da bileğe takılıyormuş. elli liraymış. Burada da plastik terlikler var. yirmi liraymış. Burada da takılar var. Bileklikler, tokalar, yüzükler. Her şey beş lira. Orada taçlar var çocuklar için. Her şey beş lira. Porselenler var burada da. Ay çok tatlılar bunlar.
Kampanyalı abla.
Yedi buçuk liraymış. Seç al. Şunlar reçel için çok güzel. Aa, şurada yeşiller var.
Yeşillerin renkleri süper. Ah, kaktüs. Kaktüsü çok seviyorum ben. Bunlar beş liraymış. Kahvaltılık. Minik minik çok güzeller. Ah, şunların şekilleri. Bunlardan mı beş lira? Ha, bunlar on liraymış. Ah, şu kaktüslülere çok bayıldım, bayıldım, bayıldım. Çok güzelmiş bunlar. Hem çerez koymaya hem kahvaltılık. Çok güzel yeşiller, çok güzel. Hem boyları küçük. Şunlar biraz daha küçük tabii. Ay, çok güzelmiş. Burada da servis tabakları var. Bunlar da on beş.
Doğru söylüyor.
Aa, şunun deseni çok güzelmiş. Bunlar salata tabakları. yirmi lira bunlar da. Sade sevenler için düz renk çok güzel. Burada da desenli salata tabakları var. Porselen bunlar da. Ekose desen. Aa, şu da çok güzelmiş. Her yerde ayakkabı. Ayakkabı pek çok var. Kemerler var. Şöyle kemerler. Bu tarz ipli ayakkabılar kırk liraymış. kırk lira bunlardan. Çantalar yüz liraymış. Ama güzel. Güzel çantalar var. Evet. Bavullar. Bunlar plaj için çok iyi oluyor. Lütfiye almıştı bunlardan. Plajda çok kullanışlı oluyor. Büyük şapkalar. Yaz için. Evet. Hasır şapkalar. Çok çeşit var. Burada mavinin tişörtleri var. Renk renk. Pazarda ne ararsanız var. Telefon kılıfları, takılar, nevresim, terlik, ayakkabı, pijama, her şey var, her şey. Bizim bayanların vazgeçilmezi mutfak eşyaları.
O da uzaktan görmüş.
Takılar, bileklik, bileklikler. Buradaki terlikler de otuz lira.
Değişik, ilginç modeller var. Pazar bayağı kalabalık. Çok kalabalık. Turistler çok. Yabancı. Evet, şalvar tipi pantolonlar. elli liraymış pantolonlar da. Elbiseler, tulumlar. otuz beş lira. Pantolonlar var. Lacivert beyaz elli liraymış. Evet, pazardan çıktım. Hiçbir şey bulamadım. Zaten ihtiyaç da yoktu. Sadece gezmek için gelmiştim. Muzaffer'le buluşacağız tekrar. Burası da sebze pazarı. Çok büyük bir pazar alanı. Kapalı pazar burası. Üst katı kıyafet, tekstil, alt tarafı sebze, meyve. Frenk yemişi. Kabuğunu soyup yiyorsunuz. Çok şifalı. Artık bu ithal meyveler de bizim pazarlarımızda yerini aldı. Pepino, ejder meyvesi, çarkıfelek, ejder meyvesi. Çok değişik görüntüsü. Tadını bilmiyorum, yemedim, hiç denemedim. Avokado. Avokado artık çok bol ülkemizde. Bu kudret narı değil mi? Kudret narı değil mi? Değil mi?
İçi böyle.
Aa, o farklıymış. Ben kudret narı sandım. Çok değişikmiş. Evet, içi bu şekildeymiş. Ne? Kivano. Ha, kokusu çok güzelmiş. Ne kadar bunun fiyatı?
Tanesi on beş.
Tanesi on beşmiş. Alıp denemek lazım. Çerezcilerimiz. Kılar. Seç al beş liraymış hepsi. Yüzükler var. Bilezikler var.
Paslanmaz çelik yüzükler beş lira.
Evet, pazardan çıktım. Pazardan Asya'ya pantolon aldım. Şalvar pantolon. Başka hiçbir şey almadım. Bu da kırmızısı.
Oo, çok güzel.
Çok sevdim.
Pazar nasıldı?
Çok kalabalıktı. Yani her şey var. İhtiyaca göre. Herkesin ihtiyacına göre her şey var.
Evet.
Her şey mevcut. Benimkisi maksat gezmekti. Artık Asya'ya pantolon nasip oldu.
İyi olmuş.
Biraz dinlenelim. Daha sonra simit yemeye gideceğiz Muzaffer'le. Çok güzel simiti olan bir yer var.
O simitle çay.
Oraya gideceğiz.
Simitler senden, çaylar benden.
Tamam.
Tamam.
Tamam, çay. Evet, çay.
Burada sağlı sollu her yerde mağazalar var. Ortada tramvay yolu.
Şarampol Caddesi.
Burası evet Şarampol. Şarampol Caddesi. Kapalı yoldayız. Hafta sonu burası daha da kalabalık oluyor.
Aşağıda
Evet, şimdi simit yemeye gidiyoruz. Bizim aldığımız yerde herkes kuyruk oluyor. Bakın burası boş. Burada da mağazalar çoğunlukta. İhtiyacınıza göre alışveriş için uygun bir yer burası da. Ayakkabı boyacılığı da artık kalmadı tabii. Her yerde süs havuzları var bu şekilde. Evet. Bizim simitçiye geldik. Burası sürekli kuyruk halinde oluyor. Simitleri çok güzel oluyor. Sürekli kuyruk beklersiniz buraya geldiğinizde. Hiç boş olmaz burası. Simitler çok güzel. Arka tarafta da çay ocakları var. Orada çayla beraber simitimizi yeriz. Evet, şimdi buranın çayları çok güzel oluyor. Ankara simiti de farklı oluyor. Ya onu da çok seviyorum ben ama bu simitin tadı da çok nefis. Burada simitinizi getirip çayla beraber içebiliyorsunuz. Çay ocağında. Çok meşhur bu simitçi. Evet, çayımız da geldi. Benim çayım mutlaka cam bardakta olacak. Kupayla da içemiyorum. Bu şekilde cam bardağı çok seviyorum ben. Evet, yorgunluk çayı çok iyi geldi. Zafer bu akşam Ankara yolcusu. Ankara'ya gidiyor. Ben de Asya ile beraber biraz da kış hazırlıkları yapacağım. Bugün domates de aldık. Melemenlik yapacağım ben de. Zafer Ankara'ya bolca selam söylersin artık.
Aleykümselam.
Kayınvalidemlere. Eltimler de orada.
Biz üç eltiyiz. E, Muzaffer evin en küçüğü. Muzaffer'in iki tane de abisi var. İki tane eltim var. Fatma yengem ve Canan yengem. Onlarla da çok iyi anlaşırız. Bir araya geldiğimizde çok mutlu olduk biz gerçekten de hepimiz. Ben de gitmeyi çok istiyordum ama şimdi Lütfiyelerin çok iş yoğunluğu olduğu bir zaman. O yüzden Asya'ya bakmam gerekiyordu. O yüzden ben gidemiyorum. Muzaffer artık düğüne katılacak, dönecek. Bizim de selamlarımızı iletir artık. Dünya çok küçük. Biz ışıklara inerken e, sitedeki komşularımızla karşılaştık. Merdan Bey ve Züleyha Hanım'la. Onlar da bize tatlı ısmarladılar.
Ayşegül yatıyor.
Tatlı ısmarladılar. Havuç dilimi baklava tatlı yiyeceğiz şimdi.
Arası dondurma.
Dondurmalı.
Bol kalorili.
Benim sorunum yok. Senin de yok. Çok şükür. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Tamam. Biz tatlılarımızı yedik. Size de gösterelim. O kadar çok çeşit var ki. Arkadaki kadayıflı, buradaki üçgen şekilde, bu bülbül yuvası gibi, arkadaki havuç dilimi, bu normal baklava, bu bülbül yuvası.
Abla bir şey istedin mi?
Oh, çok çeşit var.
İki helva bir de şerbetleri getiriyorum.
Bu da soğuk baklava sanırım. Çeşit çok fazla var. Çok çeşit. Çok çeşit var. Şunu merak ettim. Bunun ismi ne acaba? Cevizli cimcik. Hmm, bunun adı cevizli cimcikmiş. O kadar çok çeşit var ki. Bunlar da lokum çeşitleri. Bunlardan da daha önce yemiştim ben. Lokumlar da çok güzel oluyor. Şu arkadakini çok sevmiştim özellikle. Tatlılara hiçbirimiz hayır diyemiyoruz tabii ki. Burası da rengarenk. Kütahya çinileri. Nazarlıklar.
Karşıya geçer buradan
Aşağısı bu yolun devamı ışıklara iniyor. Biz artık geç kaldığımız için ışıklara inmiyoruz bugün. Tramvay geliyor.
Eve geldik. Bayağı yorulmuşuz biz. üç dört saat e, gezdik, dolaştık neredeyse. Tabii benim vazgeçilmezim hemen gelince çayımı yaptım. Çay içiyorum şu anda yorgunluğumu alsın diye. Umarım beğendiğiniz bir video oldu. E, hoşunuza gider. Değişik e, yerler e, görmüşsünüzdür siz de bizimle. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bizimle kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.